Ama <clears throat> burada diyor ki hedeflerini, dileklerini, arzularını kimseye söyleme diyor. Çünkü ne olacak? Biraz bu hani böyle hayallerin, dileklerin, niyetlerin var ya. Bunlar evet gerçekleşecek ama bunun gerçekleşmesi biraz daha uzun vadeyi bulacak gibi görünüyor. Çünkü burada diyor ki burada biraz daha sabır gerektiğini bize işaret ediyor. Yani evet yoğun düşünceler içerisindesin. Kafanı meşgul eden çok dolu, yani kafanın çok dolu olduğunu, kafanı çok meşgul eden düşünceler olduğunu bize gösteriyor. <coughs> Şimdi burada <coughs> bize diyor ki iki kere hayatında, yani herkesin hayatında bazı dönüm noktaları vardır ya. Senin de hayatında iki kere dönüm noktaların olmuş. Bir tanesi geçmişte olmuş, bir tanesi hemen bu önümüzdeki günlerde oldu ya da olacak. Zannediyorum ki sen geçmişte olanı değerlendirememişsin. Yani büyük ve güzel bir fırsat yakalamışsın geçmişte. Önünde bir kapı açılmış. Yani bu açılacak olan kapı, açılmış olan kapı ya 17 ya yani 20'li, 27'li, 17'li belki o vakitlerde olmuş olabilir. Ama sen bunu değerlendirememişsin diyor. Belki bu bir iş kapısıydı ve sen o zaman 20'li yaşlardaydın. Aşkı tercih ettin. Bu kapıyı değerlendirmedin. Diyor ki <clears throat> dikkat edersen önümüzdeki günlerde önünde bir kapı daha açılacak. Ancak bunu da şöyle değerlendiremeyebilirsin. Ya işte eşim çalışmamı istemiyor falan gibi. Hayır, sakın bunu yapma diyor. Bu kapıyı mutlak ama mutlak değerlendirmen lazım. Değerlendiremezsen bir daha da önünde böyle bir dönüm noktası bulamayacaksın. Ona göre dikkat et. Çünkü büyük ve fırsatlı bir işi olacak senin için. Diyor ki <clears throat> şimdi bu diyor ki şu an için hayatında belirsiz bir dönemden geçiyorsun. Yani evet büyük belirgin bir olay var ama henüz burada tam anlamıyla bir netleşme yok diyor. Hani geçmiş olaylar, ev, aile konuları, buralar biraz ağırlıklı gibi görünüyor senin hayatında diyor. Evet, buralarda da netleşmesi gereken konular, durumlar var ama henüz buralarda netleşmemiş. Evet, hayatında beklediğin konuların netleşebilmesi için diyor biraz daha zamana ihtiyacımız var diyor. Yani evet yoğun bir bekleme, yoğun bir düşünme aşamasında olduğunu gösteriyor bu fincan bize. Evet <clears throat> yani bekleyiş içerisindesin diyor. Önümüzdeki günlerde üzerinde çok fazla gözler var, dikkat et. Önümüzdeki günlerde bir küçük bir büyük ördekler çıkmış. Bazı konularda hayallerin gerçek olacak diyor. Mesela burada ters dönmüş bir kalp var. Yani hayatından çıkmış gitmiş ama senin gerçekten değer verdiğin biri olabilir. Bunun geri dönmesini istiyordursundur. Bununla ilgili hiçbir hareketlilik olmuyordur ve bu seni üzüyor olabilir. <clears throat>